Evet. Evet. Arkadaşlar 9C'nin yeni bölümüne hoş geldiniz.
Evet.
9C ile başlamıştık. Bugün Duru'yu hastaneden çıkarmayı başardık.
Evet.
Şu an doktorla konuşuyor.
Yani
Olamaz. Duru kavga başlatma Duru. Arkadaşlar bu arada bu serimizin adı Sınıf Arkadaşları.
iyileşti. Evet.
Gel bakalım.
Seni öldürmek.
Tamam neyse Duru'yu ben götürürüm.
İyileşiyorum.
Hadi gel ya Barış. Duru'yu götürelim burada.
Öldüreceğim.
Şey yapamazlar Duru'ya. Nane. <laughs>
Hadi. Ben aracı alıyorum.
Ben süreceğim bu sefer.
İyi tamam sen sür. Hadi.
Gıcık değilim ben ha.
Hadi bay.
Duru'yu eve götüreyim şimdi.
Ah.
Aşko bak şimdi.
Ha.
Tutsana demedim Duru'ya diyorum. Aşko bak şimdi.
Olmuyor.
Efendim. İyi misin şu anda gerçekten?
Üzüldüm bak şu an.
Sen de aşkosun hadi hadi aşko.
Yeah. Ama ablasın, ablam diyorum aslında.
Benim ağlak kuzenim ya. Neyse.
Abla diyorum lan bir yaş.
Bir yaş büyük senden. Ama aynı sınıfa gidiyoruz. Burada okula gideceğiz az sonra.
Evet.
Çünkü hafta sonu bitiyor. 61 neden yazdın?
30 çıkart. 31.
Çok bir tane ya. Yeter.
Ne?
Aa.
Evine gitsene.
Videomda salak salak şeyler söyleme. Lütfen.
Abi eve git.
Ev sanki çok biliyorum. Ha, dur Ali'yi alalım. Bin Ali.
Bin hadi.
Oraya mı bineceksin? Arkaya bin arkaya.
Vallahi bu çok
Tamam biniyoruz ya.
sinirim bozdu.
Binemiyorum. Ah bin lan.
Abi arabaya kaçın.
Ali bin Ali. Cin hadi bak bir. Ha bindi Cil Ali.
Arkadaşlar
Ben bu Ali'ye Cil Ali diyeceğim. Çok güzel.
ben kola içiyorum.
Tam iç.
Hadi hadi. İçiyorum.
Geldik tamam. Ay vallahi çok güzel.
Havuzlu da.
Biraz havuza mı soksak duruyor?
Evet sokalım.
Ay buraya biri gelmiş lan. Lan sen kimsin? Bizim öğretmen gelmiş.
Hani?
O pijamayla gelmiş kadın ya.
Neyle?
Neyse dur eve girelim hadi.
Piyanoya mı?
Pijamayla gelmiş bildiğin.
Abi her şeyin içine sıçtınız.
Oturalım. Televizyonu açayım ben.
Havuzda yüzmek işte. Havuzda yüzmek isteyen var mı?
Ben istemiyorum.
Hadi yüzerim.
Tamam.
Havuzda.
Hı. Tamam hemen gelin.
Hadi hadi. Lütfen. Abi da tamam. Bu da Ferrari ile tur atacak vallahi.
Duru dönüyor.
Abi ya bu kim? Biri geliyor.
Ali Ferrari ile tur mu atacak? Duru nerede ya? Herhalde üst kata çıktı giyiniyor.
Bak bakayım kız kaçmış.
Kaçmamıştı, kaçmamıştı. Kaçsa bile ben bulurum onu.
Hadi. Hayır burada yanında yanında.
Senin yanında tamam. Ben de geleyim.
Hadi hadi yüzelim.
Beni bekleyin lan. Gerizekalılar.
Ben yüzüyorum arkadaşlarım. Aranızda bir tek erkek ben.
Ali zaten Ferrari ile tur atmaya gitti. Onlar hayır yok.
<laughs> Ferrari başlıyor.
Hı.
Dün keresinde bozuk taklit yaparken beni yakaladı. Ferrari'mi kullandı be. Aga be 100 bin abuk zamana gitti. Abi ben de gerçek hayatta keşke böyle gidebilsek ya.
Evet.
Sizin mayonuz var, bizim neden yok?
Sen de o zaman boya gir Barış.
Bizim yok.
Ama Barış atladı. Şimdi ben de atlıyorum.
Adilcilik var hocam. Biz bunu mu giyelim? Yüzse...
Ali gelmiş.
Abi.
Ben takla atıyorum bak.
Ama sonra bunu boş verdi. Bu kız üstüme düştü. Çok fenaymış.
Nerede bizim şey?
Ne?
Duru.
He. Dün çöplükte gezerken gördüm.
Barış bugün de yanımızdaydı daha önce. Evet Duru buradaymış.
Evet aracımızı kullanmaya çalışıyor. Siz gezin kızlar.
Annem ver arabayı bize. Dur beni de alın.
Allah.
Beni de alın.
İsmimi ne? Oğlum benimle sevgili olarak diyor. Şunu bozma.
Bence o
Aa ben sevgilimin sevgilisine. Ay. Oo.
gerizekalı. Bir sus amkıyım. Ay biz çok eğleniyoruz ya bu ailecek. Duru nereye? Ben Duru'nun peşinden gitme manyağıyım.
Kıza bakar mısınız ya?
Okey mi dedin?
He bak. O arkadaş olmak istiyor.
Oh. Sevgili değil. Neyse Duru gel.
Barış Sevolak mı diyecek sana büyük ihtimalle.
Ben şimdi de... <laughs> Aa, tamam diyeceğim artık, sinirim bozuldu.
Ay Duru.
Der mi?
Barış. He de.
He. Der mi? Der mi? Der.
Zor.
<laughs> Zorlandık.
Evet. Arkadaşlar bu serinin burada devamı gelecek.
Ne çıkartabilirim?
Bilmiyorum. Ben de.
Ben bu ev güzel.
Aynen. Hadi gel bakalım. Bizim bir okulumuz vardı hatırlıyorsunuz. Dur.
Ve okula ne oldu lan?
Okula gidelim mi yarın?
Tamam.
Zaten hafta sonu da bitmek üzere. Ece?
Evet, o da bizim kankamız artık.
Ben onunla kanka olmam. Dur benim kankim zaten. Hadi.
Bütün parayı işimden almıştı.
Merak etme benim babam zengin zaten. Ben uyuyacağım.
Arayacağım. Arayacağım.
Uyuyacağım yani.
Siz kadınlar yatın zaten, ben tek başıma olurum.
Ece kapmış.
Ece de o da arkadaş olmak istiyordu.
Neyse biz nerede yatacağız?
Siz zaten beni satın. Satın. Kuzenlerimdir.
Neyse gel birinci katta yatalım biz de ya.
İnternete gezmek istiyorum. Herkes beni arkadaş.
Geliyor mudur benim yanıma?
Tamam ben yatıyorum. Geliyor geliyor.
Geliyor mu kendi yanıma? Benim yanıma ha?
Çağırsan onu.
Gel. Gel. Tamam.
Önce de duş alayım. Ben hemen duş almaya gideceğim. Değil misin?
Kimi diyorum?
İngilizce sor. Ha, ne oluyor var? Cümleyi yalnız yazdım.
Evet, bunlar istiyormuş beni merak ediyorlarmış nasıl çözeceğiz. Hop. Buraya güzelleri hapsedeceğim. Bakalım. Abi mangalı o kadar açma. İşte mangalı o kadar açma. Biraz düşür yani.
Aa! İmdat. Kaçırılıyor. Kaçırılıyorum.
Ne? Koş. Evet. Ne oldu?
Ben kaçırılacağım şimdi.
Yanıyor lan bu. Aa, atla.
Barış, buradan çıkmam gerekiyor benim. Kapıyı aç.
Tamam. Atla.
Gülan. Yürüyorum. Nereye bağlayacaksınız beni? Seni burada bekleteceğiz artık. Burası.
Hop hop.
Buradasın.
Hep millet eller yukarı, eller yukarı, camlar aşağı, camlar aşağı. Pam pam pam. Bir şey değil.
Ve video.